Merhaba, Korece dersine hepiniz hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalımda yer alan videoları oynatma listesindeki sıraya göre izleyin ve şurada yer alan uyarıları mutlaka dikkate alın. Bir de kanalımda Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adlı bir video var. Onu mutlaka ve mutlaka izleyin. Şimdi bugün sizlere isimlere eklenip bitişik yazılan 보다 ekini anlatacağım. 보다 eki arkadaşlar, şöyle açıklamayı da okuyalım. Kendisinden önceki kelimenin, yani şu hani isim yerine yazacağınız kelime, şuraya gelecek olan kelimeden bahsediyorum. Şuraya gelecek olan kelime ni bir karşılaştırmanın yapılacağı standart olduğunu belirtir. Şimdi buradan pek bir şey anlamamış olabilirsiniz. Ben de okuyunca çok bir şey ifade etmiyor gibi geliyor. Şimdi bakalım. Az sonra buna örnek vererek anlatacağım. Den ve e göre anlamı katıyor cümleye. Şimdi bakalım bu açıklamayı aşağıda anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi şu kalıba göre aslında biz 보다 ekini cümle içinde kullanıyoruz. Önce öznemiz olan isme iga eki getiriyoruz. Daha sonra işte o kıyaslama yapacağımız isme 보다 ekliyoruz ve cümlenin fiilini getiriyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Anlatıyorum. Diyeceğim ki Jangmi, yani changmi gül, got ise çiçek değil mi? Bunları daha önce öğrendik. Şimdi bunu yapalım. Diyeceğim ki öznemiz çiçek olsun. Çiçek, gochi, changmi, boda, yepboyo. Şimdi bu cümlenin anlamı ne oldu? Çiçek güle göre güzeldir ya da çiçek gülden güzeldir. Tamam mı? Yani atıyorum bir çiçek işte, yani çiçeğin ne olduğu önemli değil. Burada biz şuna göre, yani çiçeği güle göre kıyaslıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Standartımız, kıyaslama standartımız gül. Anlatabiliyor muyum? Cümle içinde podanın geldiği ifade ön tarafa da gelebilir. Ya da aşağıdaki şu kalıba göre önce öznenin olduğu iga ekinin olduğu isim, daha sonra podanın olduğu isim gelebilir. Hani bu sıra dediğim gibi değişse de anlam değişmiyor. Çiçek güle göre ya da çiçek gülden güzeldir. Tamam mı? Şimdi az sonra birçok örnek yapacağız ve daha net anlayacaksınız.
Burada sadece ben şuradaki kalıbı anlatmak için ve cümleye nasıl bir anlam kattığını göstermek için şey yaptım. Şimdi bir de do, yani bu podanın kullanıldığı cümlelerde sık sık do ve tolün, tol ve pardon ya to ve tolün kullanıldığını görebilirsiniz. Bunlar to daha çok anlamını veren bir zarftır. Yani aslında daha anlamını veriyor ama çokluğu ifade ediyor. Tol ise azlığı ifade ediyor. Tamam mı? Bunu unutmayın. Şimdi örneklerden bakalım. Poda nasıl kullanılmış? İşte to ve tol zarfları nasıl cümle içinde yer almış? Onları göreceğiz. İlk örneğimize bakalım. 비행기가 기차보다 빨라요. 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 비행기가 기차보다 빨라요. Bu ne demek arkadaşlar? 비행기 uçak, 기차 tren. Ne diyor burada? Bakın. Az önceki kalıptan 이가'nın olduğu isim, poda'nın olduğu isim şeklinde sıralanmış değil mi? Kurala göre sıralanmış. Tamam. Yani uçak trenden hızlıdır. Ya da uçak trene göre hızlıdır. Bu kadar. Buradaki zıt kelimeleri de lütfen defterinize not alın ki daha farklı cümlelerde kendi başınıza kurabilin daha sonrasında. Bakalım şimdi diyor ki 동생이 언니보다 더 커요. Şimdi burada arkadaşlar boy anlamında büyük küçük dememiş de hani ebat olarak büyüklük küçüklükten bahsetmeye çalışmış. O yüzden sadece koyo da demiş olabilir. Bilginiz olsun. Çünkü boyum uzun, boyum kısa derken kiga diye bir şey de kullanıyorduk. Daha önceki videolardan birisinde bunu size verdim. Ne demişiz yani burada? Küçük kardeş abladan daha büyüktür. Bakın to neymiş? Daha anlamına geliyor ama aslında fazlalık belirten bir zarf. Tol neydi? Yine daha anlamına da gelebilir ama azlık belirtiyor. Ya da az olarak da çevirebilirsiniz. Anlatmışsınızdır umarım. Geçiyorum. Şimdi 시장보다 백화점이 더 비싸요. Şimdi arkadaşlar 비싸요 pahalı. 시장 pazar demek, 백화점 alışveriş merkezi demek. 더 zaten neydi? Fazlalık bildiren, daha anlamına gelen zarftı. 비싸요 da pahalı demek. Şimdi bakalım. Burada arkadaşlar Biz neyi neye göre kıyaslıyoruz? Bakın neyi? Burada cümleyi şuna göre inceleyin. Neyi neye göre kıyaslıyoruz? O zaman neyi kıyaslıyoruz? Alışveriş merkezini. Neye göre kıyaslıyoruz? Pazara göre. O zaman alışveriş merkezi pazara göre daha pahalıymış. Anlatabiliyor muyum? Bütün cümleleri neyi neye göre diye çözümlemeye çalışırsanız mantığını anlarsınız. Burada da farkındaysanız İGA'nın olduğu kelime podanın arkasına gelmiş. Burada söylediğimin tam tersi yani. Dedim ya hani bu isim şundan sonra da gelebilir. Yani şurada şu fiilden önce de gelebilir demiştim ya. O anlamda verilmiş burada. Yani sırası değişse de cümle içinde anlam aynı. Şimdi bakalım. 소파가 편해요. 의자가 편해요. 소파가 의자보다 더 편해요. Demiş ki koltuk mu rahat, sandalye mi rahat? O da demiş ki koltuk sandalyeye göre daha rahat. 어느 것이 더 싸요. Arkadaşlar bakın ben size bu harf şimdi başlarken ne diye okunuyor demiştim? K değil mi? Ama bazen bazı kelimelerin K olarak sesletilmeden başlandığını görebilirsiniz. Yani mesela bunu genelde koşi değil de goşi diye okunduğunu görebilirsiniz. Bu bazı kelimeler böyle okunabilir. Mesela geyim. Bunu keyim olarak değil de ben de daha önce keyim olarak okuduysam hani alışkanlıktan okumuşumdur da. Bu da mesela game olarak okunuyor. İngilizce'deki hani oyun var ya, o game'den bahsediyorum. Anlatabiliyor muyum? Mesela bu keyim değil de game olarak okunur. Anladınız mı? Bunu bu iki şey için aklınızda tutun. Yine daha sonra denk gelirse farklı kelimeler için de örnek veririm. Yani bunu goshi olarak okuyun. Tamam mı? Şimdi 어느 것이 더 싸요. 싸요'yu az önce gördük arkadaşlar. Neydi bu da? Ucuz demekti. Hangi şey daha ucuz? 신발이 가방보다 더 싸요. Diyor ki ayakkabı çantaya göre ya da çantadan daha pahalı. Altta zaten Türkçelerini, pardon ucuz. Altta zaten şeylerini yazdım da Türkçelerini yine de söylüyoruz. Çünkü bakın fiyatlarını da yazdım size. Birisi 50 bin olmuş, birisi 30 bin olmuş.
Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben normalde bu kadar çok cümle vermeyebilirdim. Bilerek bu kadar çok cümle verdim ki bunların hepsi günlük hayatta çok işinize yarayabilecek kıyaslama cümleleri. Hatta şu zıt anlamlara göre de kendiniz birer tane cümle yazsanız tadından yenmez. O yüzden lütfen bunların hepsini güzel bir şekilde öğrenin ve kullanın günlük hayatınızda. Yani konuyu anlatmak için vermiyorum. Konu zaten zor değil. Sadece günlük hayatta kullanabileceğiniz daha fazla kelime öğrenmeniz için bu kadar çok kelime veriyorum. Tamam mı? 봄을 좋아해요. 여름을 좋아해요. 여름보다 봄을 더 좋아해요. Diyor ki ilkbahar. İlkbaharı severim. Pardon soru cümlesiymiş. İlkbaharı sever misin? Yazı sever misin? O da demiş ki ya aslında arkadaşlar böyle çevrilmez. İlkbaharı mı seversin, yazı mı seversin diye çeviririz. O da demiş ki yazı, pardon bizim şimdi şeyimiz neydi? Yazı ilkbahardan daha çok severim. Yazı ilkbahardan daha çok severim. Tamam mı? Şimdi burada 한국에서 어느 나라가 더 가까워요? 중국이 호주보다 더 가까워요. Arkadaşlar şimdi burada diyor ki Güney Kore hangi ülkeye daha yakındır? 가까워요 yakın demek. Bu 가깝다'nın samimi çekilmiş hali bu şekildedir. Arkadaşlar bakın ben normalde bunu daha sonra düzensizlik şeylerini de öğreneceğiz de siz zamanla artık mesela bakın burada 가깝다 yazıyor ya, bunun samimi çekimi ne? 가까워요. Demek ki şu P harfinden sonra oyo geldiğinde bu otomatik olarak yazılmıyor ve bu voyo'ya dönüşüyormuş gibi bir şekilde algılayabilirsiniz. Demek ki burada bir düzensizlik meydana geliyor. Tamam mı? Yani bunu zaten size ben hep fiilleri verirken mastar hallerini de veriyorum. Görüp artık bunu artık anlamış olabilirsiniz ama hala fark edememiş olanlar olabilir. Onlar için belirteyim. İlerleyen dönemlerde düzensizlikle ilgili bazı şeyler de öğreneceğiz zaten. Şimdi ne dedim işte Güney Kore hangi ülkeye göre, hangi ülkeye daha yakın? Cevap vermiş. Çin Avustralya'ya göre ya da Avustralya'dan daha yakındır. 어제보다 오늘이 덜 추워요. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi öznemiz olan 이가'nın geldiği ek. Hani dedim ya neyi neye göre kıyaslıyoruz.
Biz aslında bugünü düne göre kıyaslıyoruz, tamam mı? O yüzden cümlemiz ne? 오늘이 어제보다 덜 추워요 da olabilirdi. Şu ikisinin yeri değişebiliyor. Bütün cümleler için söylüyorum, tamam mı? En başta da söylediğim kuraldan hareketle bu. İkisinin de yeri değişebilir. Ne dedik? Bugün dünden daha soğuk. Arkadaşlar şimdi bu 덜 kullanılmasaydı cümlenin anlamı bugün dünden soğuk. 덜 kullanıldığında ise cümlenin anlamı şu oluyor. Bugün dünden az soğuk ya da daha az soğuk. Çünkü bu ne belirtiyor? Belirtiyor, azlık bildiriyordu, tamam mı? Ya yine daha anlamına gelebilir ama azlık belirten bir daha. Şimdi bu ödev arkadaşlar. Burada zaten gerekli bilgileri verdim. 무겁다 ağır. 가볍다 ise hafif demek. 가볍다'nın samimi çekimi de bakın gördüğünüz gibi yine şuradaki V arkadaşlar. Kendisinden sonra oyu alınca vo, şurada vo şeklinde yazılmış. Yani 가벼워요 olmuş, tamam mı? Bunu da özellikle verdim. Resmi formunda özel bir durum yok. 가볍습니다 şeklinde olacak. Buradaki ödeviniz şu. Şimdi bu cümleyi bir kere okuyayım. Merçiye, kabangi, anuşiye, kabangboda, to mugovoyo. Arkadaşlar bu cümlenin Türkçe anlamını ben yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Doğru olanları beğeneceğim, yanlış olanları beğenmeyip altına doğrusunu yazacağım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.